Gözde, Bayrampaşa metrobüs durağından yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii bugün yirmi bir Haziran ve artık Haziran ayını bitirmemize neredeyse dokuz gün kaldı. Ama havalar ısındı. Bu defa e, yağışlar yurt genelinde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Tabii hava sıcaklığının aslında mevsim normallerinin üzerinin altında seyretmesi beklenirken bu defa hem AFAD'dan, meteorolojiden ve AKOM'dan peş peşe ardı ardına bugün İstanbul için uyarılar geldi. Hemen o uyarıları aktaralım sizlere. Gün içerisinde e, sağanak yağışın, gök gürültülü sağanak yağışın yurt genelinde etkili olması bekleniyor. Uzmanlar özellikle AKOM olası su baskınlarına karşı vatandaşların tedbirleri alması ve uyarıları dikkate alması konusunda acil çağrıları var. Onu sizlerle paylaşalım. Tabii bu hafta içerisinde hava nasıl olacak? Bir yandan da dışarıdaki havayı, havanın atmosferini, dışarıdaki atmosferi sizlere aktaralım. Tabii aslında geçtiğimiz haftadan itibaren İstanbul'da serin bir hava vardı. Ara ara kendini yer yer gösteren yağışlar vardı. Ee, ama e, dün gece itibariyle de yine kuvvetli yağışlar belirli aralıklarla kendini gösterdi. Sabah saatlerinde İstanbullular güne kapalı bir havaya uyandı aslında ama daha sonrasında güneş açtı, hava açtı ama tam anlamıyla dışarıda güneşli bir havanın olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü hava e, kendini kapatıyor, daha sonra yeniden açıyor. İşte uzmanların uyarıları da bu yönde aslında, güneşli havaya aldanmayın diyorlar ve uyarıları dikkate e, almakta fayda var. Uzmanların, AKOM'un, e, meteorolojinin ve AFAD'ın yaptığı e, peş peşe uyarılar var. Gün içerisinde İstanbul genelinde sağanak yağış, kuvvetli yağış, gök gürültülü bir şekilde etkisini sürdürecek. Yer yer kendini e, gösterecek. Tabii hava sıcaklıkları hafta boyunca da on sekiz ila otuz derece aralığında seyredecek. Şu an itibariyle dışarıda parçalı bulutlu bir hava var ve hava sıcaklığı yirmi üç ila yirmi üç dereceyi gösteriyor. Kapalı bir hava ve yer yer kendini gösteren yağışlar bu hafta içerisinde hafta son hafta sonuna kadar devam etmesi tahmin ediliyor. Tabii Ankara önemli. Başkent içinde uyarılar, sarı uyarılar var Gözde. E, biliyorsunuz ki son günlerde peş peşe yaşanan kuvvetli yağışın ardından sular altında kalan ve büyük sel felaketinin yaşandığı başkent Ankara'da yeni bir uyarı, e, sarı uyarı yapıldı. Sağanak gök gürültülü yağışlar etkisini sürdürmeye devam edecek başkentte. Uzmanlar acil çağrıda bulundu. E, vatandaşların ani sel baskınları, su baskınlarına karşı dikkatli olmaları gerektiği konusunda uyarıları var. Tekrar etmekte, altını çizmekte fayda var. İstanbul'a e, hem AFAD'dan, meteorolojiden ve AKOM'dan peş peşe uyarılar yapıldı bugün için. Gök gürültülü sağanak yağış, kuvvetli yağış bekleniyor. Uzmanlar vatandaşların yapılan uyarıların dikkate alınmasını gerektiği altını çiziyor diyelim. Son sözü tekrardan size bırakalım.